İyi akşamlar sevgili kardeşlerim, sevgili antrenör dostlarım, kulüp sahibi arkadaşlarım. Bir konuda sizinle bir istişare yapmak istedim ve aslında bir etkinlik, bir organizasyon başlatmak istedim. Bu konuda bu videoyu yapış amacım da budur. Bu videoda federasyonun eksikliklerinden bahsetmeyeceğim. Herhangi bir aksaklıktan bahsetmeyeceğim. Tam tersi federasyonumuza doğrudan nasıl faydalı olabileceğimize ve faydalı olabileceğimizi ve federasyona nasıl maddi anlamda, bütçesi anlamda bir şey katmasak da niteliksel anlamda bir şeyler katabileceğimizi gösterelim isterim hep birlikte. Tabii bu tek başımıza yapabileceğimiz bir şey değil. Biliyorsunuz ki hani bununla ilgili onlarca atasözü vardır. İşte bir elin nesi var, iki elin sesi var, benzeri atasözleri. Şimdi bizim kendi camiamdan bahsediyorum. Muay Thai camiasından bahsediyorum. Yapamadığımız en önemli şeylerden bir tanesi birlik olmak. Maalesef birlik ve beraberlik konusunda çok başarılı değiliz. Ben kulüplerin bir arada olmasından bahsediyorum. Bu çalışma yapma amacım da aslında bir kulüpler arası bir birliktelik sağlamak. Kulüpleri bir şekilde birbiriyle istişare şekline dönüştürerek bir oluşum içerisine sokmak. Şimdi bununla alakalı işte neden böyle bir karar verdim ve neden böyle bir çalışmaya başladım? Bununla alakalı bir açıklama yapacağım. Biliyorsunuz ki bu eski spor yasasında da varmış ama yeni spor yasamıza göre bildiğiniz gibi 3 sene üst üste bir hangi dala, spor dalına şeysek ne derler bağlıysak o spor dalında 3 sene üst üste aktivitelere katılmadığımız zaman, şampiyonalara katılmadığımız zaman kulübümüzün feshi gerçekleşecek. Dolayısıyla 3 sene üst üste katılmamazlık yapamayacağız. Yani bu da ne demek oluyor? Bütün kulüpler müsabakalara katılmak durumunda kalacaklar. Ve benim şimdi bir amacımız ne? Sadece kulübü açık tutmak değil, katıldığımız şampiyonalarda da şampiyonluk getirmek ve kulübümüzün sporcularını milli takıma sokmak. Hem kulübümüzün Türkiye çapında daha yukarıya gitmesine neden olmak hem de sporcularımızın ilerleyen hayatlarında başarılı bir kariyer sahibi olmalarına yol açmak. Şimdi geçenlerde bir sporcumun için bir müsabakaya katıldık. TV'de olan bir müsabakaydı. Adını da verebilirim. Loca Fight Arena. Loca Fight şeyin Loca Fight tam devamını hatırlamadım, kusura bakmayın. Organizasyon çok güzel bir organizasyondu. Özellikle Kürşat hocamızı ve Öztürk Akbulut hocamızı tebrik ediyorum bu başarılı organizasyon için. Başından sonuna kadar hemen hemen organizasyonun her yerinde yer aldım.
En ufak detaydan en büyük detaya kadar her şey düşünülmüştü. Çok başarılı bir organizasyondu. Kendilerini tekrar tebrik ediyorum ve diğer organizatör arkadaşlarım da bu seviyeye ulaşabilmelerini diliyorum. Şimdi burada bu organizasyonda işte birkaç tane Azeri, İranlı kardeşimizin maçlarında bir şeye şahit oldum. O beni bu videoyu yapmakta işte yapmamda şey oldu. Ne derler? Fikir sahibi yaptı. Bu biliyorsunuz hepiniz takip ediyorsunuz. Behram diye bir dövüşçümüz var. Bayağı bir İranlı dövüşçü var. Bayağı büyük bir dövüşçü. Glory'de dövüşüyor. Zaten o geceki maçında da kazandı. Yanlış hatırlamıyorsam 61 maçının 60'ını kazanmış bir sporcu. 57-58 tanesini galiba knockout'la almış bir sporcu. Çok başarılı bir sporcu. Bizim Türkiye karşı dövüştü. Gönlümüz isterdi ki Türk kardeşimiz kazansın ama maalesef tecrübeye karşı yenildi kardeşimiz. Şimdi orada şöyle bir şey dikkatimi çekti. Şimdi dedim ki kendi kendime, Behram denilen sporcu Glory'de dövüşüyor. Glory'de kontratı da var hala bildiğim kadarıyla. Neden gelip böyle küçük bir organizasyonda dövüştü? Yani küçük dememi kusura bakmayın. Yani yanlış anlamayın Loca Fight yöneticileri. Küçük demeyin. Kesinlikle şovunuz çok güzel, çok büyüktü. Hani Glory ile Glory çok duyulmuş bir organizasyon olduğu için öyle derim. Özür dilerim yanlış söylediysem. Hani Glory'den sonra neden gelip böyle bir şeyde dövüştü? Ve şunu duydum bir antrenör arkadaştan, o da milli takım antrenörlerinden biriydi galiba, İran takımı milli takım antrenörüydü. Dedi ki Behram'ın maç tecrübesi yapması lazım. Glory'de dövüşebilmesi için mümkün olduğunca maça çıkması lazım ve bu yüzden de gelip böyle küçük şovlarda da, yani Glory'e göre küçük şovlarda da dövüşüp gerekirse çok az paralar karşılığında dövüşüp Glory ile kıyaslarken tecrübe yapmaya çalışıyor ve işte biraz daha aktif kalmaya çalışıyor. Ve buradan yani aklıma, yani zaten bizim çok uzun zamanlardır düşündüğümüz şeylerdi bunlar ama kendi kendime dedim ki bizim Türkiye'deki en büyük eksiğimiz, hep yakındığımız şey neydi? İşte maç eksiklikleri. Çocuklarımız maç yapamıyorlar, müsabaka yapamıyorlar. Çocuklara müsabaka yaptırmamız lazım ama şimdi Kürşat Hoca'nın ve Öztürk Hoca'nın organizasyonunda da gördüm ki o kadar maliyetler o kadar yüksek ki işte sporcuların konaklaması, uçak masrafları, işte ücretleri, yani çok kolay bir üstesinden gelinebilecek bir şey değil. TV show'da oldu, yani TV'de olduğu için, şovda büyük bir şov olduğu için yani kolay kolay altından kalkılabilecek şeyler değil. O yüzden tekrar tebrik ediyorum böyle bir organizasyonu başardıkları için. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Yani bu kadar büyük şov yapamıyorsak çocuklarımız maç yapmasınlar mı, dövüşmesinler mi, tecrübe kazanmasınlar mı? Hayır değil. Şöyle yapacağız. Hani şöyle yapmayı öneriyorum. Benim zaten dediğim gibi en başından beri hep neydi dediğimiz, her ay en azından bir çocuklarımız bir müsabaka yapmaları lazım. Her ay tecrübe etmeleri lazım. Çünkü bu iş istediğiniz kadar antrenman yapın. İsterseniz günde 10 saat antrenman yapın. Müsabaka yapmadığınız sürece ilerlemenizin mümkün olmayacağı bir dal bizim dalımız. Yani hemen hemen bütün dallarda öyledir ama yani bir futbolcunun futbolcu da öyle. Bir futbolcunun maç yapmadan sadece top sektirerek ya da işte çalım yaparak kapasitesini geliştirdiğini düşünemeyiz, değil mi? Aynısı bizim dövüş branşımızda da geçerli. Yani birisi size yumruk atmadan o yumruktan nasıl kaçacağınızı tecrübe edemezsiniz. Dolayısıyla bizim bu maçları çoğaltmamız lazım. Ve bu konuda işte bazı düşüncelerim vardı, bazı çalışmalarım vardı. Aradım. İl temsilcimizle görüştüm özellikle. Sağ olsun kendisi bu konuda çok destek verdi. Zaten kendisinin de bu konuda ciddi projeleri var. Biliyorsunuz yani il temsilciliğine başladığından beri kendisi de canla başla çalışıyor. Çok başarılı bu konularda. Ve kendisinden bir fikir alışverişinde bulunduk. İşte yapmak istediğim şeyi söyledim. Ve kendisi de bize aynen şöyle söyledi. Çok da teşekkür ediyorum kendisine. Dedi ki ben dedi siz dedi böyle bir organizasyon hayata geçirin. Bizim isteğimiz bu. Yani biz özellikle ben bunu öncelikle bölgesel çapta başlatmak isterim. İstanbul çapında ama gönlüm ister ki bunu tüm Türkiye çapında yapalım. Nasıl? Yani İstanbul çapında her ay bir tane maç. Biz önce kendi İstanbul takımımızı yani biraz daha ön plana getirmeye çalışalım. Daha seviyesini yükseltmeye çalışalım. Tabii ki tüm Türkiye'de geliştirelim ama önce bir küçük ölçekten başlamak istiyoruz ki işte ne kadar küçükten parça parça büyürsek o kadar bizim de işimiz kolaylaşacak. Hocamız sağ olsun dedi ki sen böyle bir organizasyona eğer start verirsen ben ringi ve yerle alakalı, yerin izniyle alakalı ve ringin teminiyle alakalı her şeyi karşılarım sözünü verdi. Tabii çok güzel bir şey çünkü bizim biliyorsunuz ki en büyük maliyetlerden bir tanesi yer ve ringti. Çünkü ringin kirası, nakliyesi olacaktı. Bunun dışında ne kalıyor arkadaşlar? İşte hakem ücretleri kalıyor, hakem masrafları kalıyor. Başka da hiçbir masraf kalmıyor. Şimdi ilk baştaki cümleme geleyim arkadaşlar. Biz dedik ya biz birlik beraberlik konusunda sıkıntımız var. Şimdi İstanbul'da baktım 60 tane kulüp var. Tabii ki bunların hepsi aktif değil ama şimdi bu yeni spor yasasıyla birlikte bunların işte kendi kulüplerini yani şeylerini branşlarının kapatılmaması için aktif olmak durumuna girecekler. Yani dolayısıyla müsabakalara katılmak durumunda kalacaklar. Şu da şu demek oluyor ki 60 tane kulüpte yani 3 sene içerisinde müsabaka yapacaklar. Her 3 senede bir en geç olsa bile müsabaka yapacaklar. Şimdi bu 60 tane kulübü düşünürsek ve ben bu 60 kulübün birliktelikle yani birlikte olarak bir organizasyon yapmasını öneriyorum. Yani şöyle bir şey öneriyorum. Diyorum ki işte bir sağ olsun il temsilcimiz bütün her şeyi karşılıyor. Hani ringi ve hakem ringi ve mekan tesis edilmesiyle alakalı. Bize kalan hakem ücretleri oluyor. Biz hep birlikte bir araya gelelim ve hakemlerin masraflarını zaten yaklaşık bir müsabakada 15 tane hakem işte dönüşümlü olarak çalışacaklar için ihtiyaç duyuyoruz. 15 tane hakem masraflarını karşılayalım bu 60 kulüp olarak ve bu her ay bir tane olmak koşuluyla bu şampiyonayı yapalım. Ufak bir rakam hesapladım ben. Hani 15 tane hakemin işte 250 lira masrafından düşünürsek işte 10 hakem olsa 2500 lira, 15 tane hakem olsa 1250 daha ekle 3750.
Bir masrafları olacak. De ki buna 5000 lira de aşağısı yukarısı. İşte yani 5000 lira bir masrafımız olacak. Yani 60 tane kulübe bölersek biz bunu ıvır zıvırı, kulüp başı 100 TL para verirsek eğer her ay 6000 liraya tekabül eder. İşte 1000 lira da belki ekstra bir masraf olur. Her ay bizim ne olur? Bir organizasyon yapma ihtimalimiz olur. 100 lira çok küçük bir para arkadaşlar. Totalde 6000 lira belki bir organizasyon yapmak için büyük bir para ama bunu 60 kulübe böldüğümüz zaman 100 lira çok küçük bir rakam. Ben böyle bir şeyi yapmamızı öneriyorum. Hep birlikte bir araya gelerek öncelikle işte İstanbul'un büyük takımlarına sesleniyorum buradan. İşte Yılmaz Çeker hocamıza, biliyorsun milli takım antrenörümüz. Onun da çünkü yani İstanbul'da en başarılı takım kendisinin takımı. Onun da en çok ihtiyacı olacak. Çünkü biz arasında bir araya geliyoruz, sparingler yapıyoruz ama biliyorsunuz ki müsabaka sparing gibi olmuyor. Onun da hoşuna gidecektir. Hep birlikte olalım. Ve hatta şöyle söylüyorum arkadaşlar. Hani diyorum ki ödediğimiz parayı 200 lira yapalım biz. Senin şimdi her ihtimale karşı her kulüp her ay 200 lira bir para versin. Böyle bir havuz oluşturalım, bir fon oluşturalım. Her ay 200 lira para verelim ve bu 200 lira parayla da işte bizim organizasyon etkinliğimizi yapalım. İşte gerekse karar verelim. İşte ne bileyim belki ekstra bir şeyler eklemek isteriz. Belki madalya takmak isteriz. Bence zorunlu değil. Önemli olan maç yapmamız. Ama belki ekleyebiliriz. Bunları yapalım. Ve bu konuda da biliyorsunuz para işi her zaman riskli bir iştir. Yani para yani ben böyle bir organizasyona öncülük yaptığım için paranın bende toplanmasını bile hiç istemem. Yani ben böyle bir şeyi kabul etmem. Elimi hiç sürmek istemem. Şöyle bir şey öneriyorum. Belki çoğunuzun sadece kabaca fikri vardır ya da ne olduğuyla alakalı bilgisi vardır. Arkadaşlar bir kooperatif kuralım. Maalesef Türkiye ülkemizde spor kooperatif alanında hiçbir şey yapılmamış. Şimdi kooperatif deyince hepiniz belki biraz ürkek yaklaşacak olabilirsiniz. Çünkü yıllar önce yapı kooperatifleri konusunda işte usulsüzlükler, uyuşturucu diyorum, usulsüzlükler, dolandırıcılıklar olmuş. Dolayısıyla bu konuda insanlar birazcık temkinli yaklaşıyorlar. Ama bunu biz etkin bir şekilde kullanırsak arkadaşlar hem yasal olarak bu para kimsenin hesabına geçmemiş olur. Çünkü bir kurum olacak bu. Hem de kimsenin aklına yanlış bir şey yapılacağı gelmez. Nasıl yaparız arkadaşlar? Zaten hani çok ufak bir detay vereyim. Yani nasıl yapılacağı alakalı. Kooperatif demek içerisinde para ödeyen herkesin o kooperatife ortak olması demek. Yani ne demek? Kooperatif için nasıl mantığı şu: bir kişinin tek başına yapamadığı maliyeti toplanıp hep birlikte yapması ve bir orada, bir orada, bir orada. Yani mesela işte ev alınacağı zaman nasıldı? Bir kişi tek başına alamıyor. Herkes para topluyor. Önce onu alıyor, sonra öbürkünü alıyor, sonra öbürkünü alıyor. Yani parça herkesin yapılması gibi. Biz bunu spora uyarlayacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? İşte her ay dediğim gibi herkes 200 lira para verecek. Ve o para bir yerde toplanacak. İşte ne kadar? Yani 60 tane kulüp olsa 12 bin lira yapar. Dediğim ya 6-7 bin lira masraf olsa 4-5 bin lira da ekstra gidelim için orada bir para kalacak. Ya da bir sonraki organizasyon için ya da bir sonraki etkinlik için o parayı birazını tutabiliriz. Ama yani başta şöyle girmemiz lazım. Her ay herkes, her kulüp oraya ayda 200 lira para verecek diyeceğiz.
Ve böyle bir oluşuma gitmeyi öneriyorum ve ben bunun öncülüğünü de yapmak istiyorum. Dediğim gibi İstanbul'daki büyük kulüpler, işte Yılmaz hocamıza söylüyorum, Mustafa hocamıza söylüyorum, Erhan hocamıza söylüyorum, Selahattin hocamıza söylüyorum. Yani bu hocalarımız İstanbul'da takıma hep sporcu veren hocalarımız. Gelin hep birlikte buna ön ayak olalım. Ve bu kooperatifi kuralım. Kooperatif kurulduğu zaman arkadaşlar nasıl oluyor? Diyelim şimdi 60 tane kulübün 60'ı da katıldı kooperatife. 60 kişi her ay 200 lira para verecek diye öneriyor. Ve 60 kişi bir araya gelip ya da işte bir şekilde bir seçim yapacağız. Diyeceğiz ki 60 kişi içerisinden bir yönetim kurulu seçilecek arkadaşlar. Aynı Muay Thai Federasyonu'nda olduğu gibi. Bu 60 kişi bir araya gelecek, bir yönetim kurulu seçecek. Bir tane yönetim kurulu başkanı seçecek. 15 kişilik ya da 10 kişilik bir yönetim kurulu ekibi oluşturuldu. Bu 10 kişilik grup arkadaşlar ne yapacak? Bu fon kimsenin hesabına olmayacak. Kooperatifin hesabına olacak. Bu fonun içerisindeki paranın bir yere transferi, bir yere aktarılması, bir yere harcanması konusunda karar verici olacak. Ya da etkinliklerin yapılması konusunda karar verici merci olacak. Gelin arkadaşlar bunu hep birlikte başlatalım ve İstanbul takımı olarak biz bunu yapalım. Her ay İstanbul'da bir tane maç yapalım. Ayda 200 liraya hepimizin hiçbirimizi zorlayacak bir para değil. Ben sporcu getirmesem bile ayda 200 lira vermeye razıyım. Her ay ayda 200 lira para verelim ve bu oluşumu başlatalım. Bunu yaptıktan sonra ne yapalım? İşte bir bakarız, işte örnek veriyorum, adını ne koyduk? İşte spor etkinlikleri kooperatifi koyduk. Ben bunu önce İstanbul'da başlatmak istiyorum. Bir bakarız daha sonra bu işin içerisine diğer iller de katılmaya başlar. İşte der ki işte Mersin katılıyor, Adana katılıyor, Ankara katılıyor, İstanbul katılıyor. Ve her katılanın da bu kooperatif ortak olacağından dolayı bu kooperatifin içinde söz hakkı olacak ya da seçime katılıp onu yönlendiriyor. Bu aslında bir yapı içerisinde yapı gibi algılanmasın arkadaşlar. Bu yasal bir şeydir. Bunu işçiler yapıyorlar, işte ne bileyim bir şeye sahip olmak isteyenler yapıyorlar. Biz bunu nasıl yapalım? Muay Thai Federasyonu'na verimli bir şekilde yapalım. Nasıl verimli bir şekilde yapalım? Çünkü biliyorsunuz ki bütçemiz sıkıntılı. Yeteri kadar bütçe gelmiyor. Biraz taş atayım illa ki olacak. Gelen bütçeyi çok verimli kullanamıyorlar ya da yeteri kadar bütçe yaratamıyorlar. Biz ne yapalım? Biz kendi çapımızda, kendi aramızda böyle bir yapılanma yapalım, kooperatif kuralım ve işte her ay bir tane etkinlik yapalım arkadaşlar. Gerekirse birkaç il birleşerek yapalım. İşte ne bileyim Düzce'yi, İzmit'i katabileceğimiz nerede yaparız? İşte Sancaktepe tarafında yaparız, Tuzla tarafında yaparız, Pendik tarafında yaparız. Bir orada yaparız, bir bu tarafta yaparız. Ve etkinlikleri arttıralım. Bu şekilde hem Muay Thai bizim en büyük, dediğim gibi en büyük sıkıntımız arkadaşlar tecrübe. Muay Thai tecrübesi biraz daha kazandıralım sporcularımıza ve niteliksel anlamda sporcularımızın gelişmesine faydalı olalım. Dediğim gibi kimsenin aklına yanlış bir şey gelmemesi adına aslında il temsilcimize biz şunu konuşmuştuk Sayın Hocam'la. Demiştik ki işte hani hocam demiştik ki yani kimsenin aklına yanlış bir şey gelmesin diye bütün fon il temsilcisinin üzerinden döner. Hani biz etkinliği yaparız.
Rakamda ben bunu bile kesinlikle hoca olarak yani il temsilcisine güvenim sonsuz ama ben başka hani belki insanların aklına yanlış bir şey gelebilme ihtimaline karşı şunu diyorum. Diyorum ki bir kooperatif spor etkinlik kooperatifi kuralım arkadaşlar. Çok basit. 7 kişi bir araya gelip başvurduğunuz zaman kooperatif kurabiliyorsunuz. Kuralım ve buraya aidat ödeyen herkesin de aynı haklara sahip oluyor. Herkes. Kim aidat ödüyorsa herkes tamamen aynı haklara sahip oluyor. Ve o aidat ödeyen herkesin de yönetim kurulunda yer alma hakkı oluyor. Hep beraber herkes işte oraya gelecek. Yönetim kuruluna girmek isteyenler adlarını söyleyecekler. İşte hani girmek isteyenler yönetim kuruluna girecekler. Bana kalırsa işte her bölgeden ayrı bir yönetim kuruluna adam olması daha iyi olacaktır. Niye? Çünkü o bölgeyi temsilen o, o bölgeyi temsilen o, o bölgeyi temsilen o. Yapalım, hep birlikte olalım ve böyle bir etkinlik çalışması yapalım. Arkadaşlar Türkiye'de şeyimizde hocamızla görüştük işte. Ya bu işin büyüdüğünü düşünelim. Yani ne derler, katılımcı sayısının arttığını düşünelim. Türkiye'de aktif şeye giren, müsabakalara giren 350-400 kulüp varmış Muay Thai anlamında. Ben sadece bir tane kulübü, yani bir tane branş örnek veriyorum ama bu kickbox'ta da yapılabilir, wushu'da da yapılabilir, herhangi başka bir masa tenisinde de yapılabilir, her yerde yapılabilir. Amaç şu, birlik olabilme şeyini, misyonunu bir yapmamız, bir tamamlamamız lazım. Birlikte olabilmemiz lazım. Birlikteliği sağlayabilmemiz lazım. Bunun da en kolay yöntemlerinden bir tanesi ve en yasal yöntemlerinden bir tanesi kooperatif kurmak arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de toplam 400 tane kulüp var aktif müsabakaya katılan bizim branşımızda. Şimdi arkadaşlar aylık 200 lira dediğimiz rakamı bakarsanız her bu 400 kulübün de buraya dahil olduğunu düşünürseniz toplam 80 bin lira para yapıyor. Aylık rakamdan bahsediyorum. Yani yıllığa vurursak bu rakamı 800-960 bin lira para yapıyor. Yani neredeyse Muay Thai Federasyonu bütçemizin yarısı kadar. Yani şu demek oluyor arkadaşlar. Hani birlik olmanın gücü. Biz bu parayla ne yapabiliriz? İşte aylık 80 bin lira parayla her ay her bölgede kesinlikle birer tane maç yapabiliriz. Her ay her bölgede. Bunun masrafları dediğim gibi her bölgenin il temsilcisi ve o bölgenin milli takım antrenörleri yer tesis etmek ve ne derler ring temin etme konusunda yardımcı olacaklardır, destek olacaklardır. Ve bu şekilde sadece hakem ücretlerini karşılayarak hem hakem hoca, hakem arkadaşlarımızın daha aktif kalmasına yardımcı oluruz. Hem biraz para kazanmalarına yardımcı oluruz. Hem onların Muay Thai yönetme kapasitelerinin artmasına, hem sporcu kardeşlerimizin, çünkü ne kadar çok maç yönetirlerse onların da yetenekleri artacak. Özgüvenleri artacak. Muay Thai spor yapan kardeşlerimizin gelişmesine. Şimdi Türkiye şampiyonası var. Benim şampiyon çocuğum Türkiye şampiyonasına gitme hakkı kazandı. Aynı ay bir de şampiyonu yapacağız biz diyelim. Ne olacak? Şimdi benim Türkiye'ye giden şampiyonum sporcum katılmayacak. Amatör sporcum katılacak. Teşvik maçları gibi düşünün arkadaşlar. Yetersiz kalıyor. Yaklaşık 20 yıldır bu camianın içerisindeyim. Bizim yaşadığımız en büyük sıkıntılardan bir tanesi budur. Bu yüzden biz yanlış anlamayın organizatör arkadaşlar, bu yüzden birçok kardeşimiz gidip üste para verip dövüşme taraftarı oluyorlar. Biz en çok yakındığımız şeylerden bir tanesi de buydu ya. Üste para veriyoruz, dövüşüyoruz, üste para veriyoruz. Çünkü çocuk maç yapmak istiyor. Çocuk tecrübe yapmak istiyor.
Gelin hep birlikte olalım, birlik olalım ve bunun şeyini, kıvılcımını başlatalım. Ben hiç yönetim kurulunda olmak zorunda bile değilim ama benim isteğim, ben tabii ki yönetim kurulunda olmak ve başkanlık yapmak istiyorum. Niye? Çünkü herkes önce kendisini bilir ya. Ben kendimden çok eminim. Kendimi bilirim. Tabii ki delege arkadaşlar, oraya aidat ödeyecek arkadaşlar ne uygun görür hiç kimse bilemez. Belki beni yönetim kuruluna bile sokmazlar. Saygı duyarız. Biz yine aidatımızı veririz, devam ederiz. Ama ben öncülük etmek isterim. Öncülük etmek istememdeki neden de şudur arkadaşlar. Ben ne niyetli olduğumu biliyorum. Neye ne kadar yaklaşacağımı biliyorum. Bir de bu tek kişinin kararı olacak bir şeyler değil arkadaşlar. Orada 14-15 kişi varsa 15 kişinin kararıyla oradan bir para çıkacaksa o 15 kişinin imzasıyla çıkacak. Dolayısıyla bu da güzel bir şey. Niye güzel bir şey? Bir adama bırakmayacağız. Yani her bölgeden de birileri olduğu için uzlaşma sağlanmak zorunda kalacak. Bu da demokratik bir süreçtir. Ben eminim ki bunu Muay Thai Federasyonu yetkilileri de sıcak bakacaklardır. Çünkü burada hiçbir şey yok. Tek amaç, sadece tek amacımız hem şeyi arttırmak, müsabaka yapan sporculara, yani daha çok sporcuyu müsabakalara aslında niceliksel olarak da arttırıyoruz. Daha çok sporcuyu adapte ediyoruz. Hem de niteliksel olarak yani üst seviyedeki sporcularımızın daha çok maç yaparak tecrübelerini artmasına sebep olacağız. Sizden ricam, ben bu videoyu şimdi paylaştıktan sonra lütfen iletişime geçelim ve bir şekilde bunun başlangıcını yapalım. Kooperatifimizi kuralım. Daha sonra da ya da 7 kişiyle kurabiliyoruz. Daha sonra da işte bir ismi beraber kararlaştırırız ama hani genel bir isim olsun istiyorum. Çünkü bu şimdilik biz iş başlatmak istediğimiz yer İstanbul ama ben bunun çok daha fazla büyüyeceğine inanıyorum. İstanbul'dan işte diğer illere de sıçrayıp dediğim gibi yani federasyonumuz yetişemiyor aynı anda bütün. Yani eminim yani aldığımız bütçe sadece yurt dışına gideceğimiz, şampiyonaya gideceğimiz masrafları bile kılı kılına karşılıyordur belki. Şimdi biz aslında dolaylı olarak şuna da yardımcı olacağız arkadaşlar. Federasyonumuz da bütçe yaratamadığı için ne yapıyor? İşte bazı konulardan bizden para almaya çalışıyor. Belki biz bir şekilde federasyonun bu yükünü sırtlanırsak müsabaka yapma şeyini belki bizden isteyecekleri ya da bizden almak isteyecekleri bu katılım paraları, işte diğer ücretler belki aşağı çekilecektir. Dediğim gibi bu iş birlik olma işi. Gelin hep beraber bir şey başlatalım. Şeyin abilerimiz, Mustafa hocamız, benden daha büyük hocalarımız, işte Yılmaz hocamız, siz de gelin öncülük yapın. Hani sizin üzerinizden başlatalım bu işi. Hani ben de uygun görülürse yönetimde yer alırım. Uygun görülmezse yanında seyirci olarak katılırım ama siz de olsanız, bu da olsa, bu da olsa ben sadece fikri veriyorum. Başlatmayı yapmak istiyorum. Yapalım ve bu şekilde ilerleyelim. Teşekkür ediyorum herkese arkadaşlar dinlediğiniz için. Kontak kurmanızı bekliyorum kulüp sahibi arkadaşlarımdan. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.